Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya mazharul hak. Aleyke ya madenus sıdk. Aleyke ya azimin nur. Aleyke ya Habiballah. Zat, sıfat. Şöyle deriz. Anlamda bir olsa bile zatlar iki zatın ayrışmasını sağlayan ve nitelik denilen bir anlama sahip olmalıdır. Rakamlı kitap rakamla, yazılı kitap yazıyla nitelenmiş, bilinmeyen kitap ise ki nitelikten soyutlanmıştır, iki şekilde olmalıdır. Rakamlı kitap rakamla, yazılı kitap yazıyla nitelenmiş, bilinmeyen kitap ise iki şekilde olmalıdır. Söz konusu kitap ya bir sıfattır ve bu nedenle nitelenmemiştir veya niteliksiz bir zattır. Keşif onun ilim diye isimlendirilen bir nitelik olduğu bilgisini verir. Hakk'ın kelimelerinin kalpleri onun mahallidir. Allah Teala'nın şöyle buyurduğunu görmez misin? Elif, Lam, Mim.
ElifLamMim.
Kitabın indirilişi.
Tenzilul kitabi la raybe fihi min rabbil alemin.
Buna cevap olarak başka bir ayette de ki onu bilgisiyle indirmiştir. Allah zalike işaret zamirindeki kef harfine bilgi niteliğiyle hitap etmiştir.
Zalike'l-kitabu la raybe fih huden lil muttaqin.
Bilgi iniş ile alçalmış lam harfidir. Allah zatı idrak edilmekten münezzeh olandır. Böylece ilahi kelime olan kefe şöyle demiş. Bu kitap.
Zalike'l-kitabu la raybe fih huden lil muttaqin.
Yani sana indirilen kitap senin ilmin değil, benim ilmimdir. Fihi, onda hakikat ehline göre la raybe, asla kuşku yoktur.
Zalike'l-kitabu la raybe fih huden lil muttaqin.
Onu benden sakınanlara hidayet olsun diye indiririm. Sen kitabın indirildiği mahal ve menzilsin. Her kitabın bir anası olmalıdır. Onun anası bilinmeyen bu kitaptır.
Zalike'l-kitabu la raybe fih huden lil-muttaqin.
Zalikel kitabu. Onu asla bilemezsin. Çünkü o sana veya bir başkasına ait bir nitelik veya zat değildir. Bu meseleyi iyice öğrenmek istersen, bilende bilginin veya görende görüntünün suretinin nasıl meydana geldiğine bakmalısın. Binaenaleyh söz konusu suret ne odur ne de o değildir. Onda kuşku yoktur. Takva sahipleri için hidayettir.
Zalike'l-kitabu la raybe fih huden lil-muttaqin.
Ayetindeki harflerin derece ve menzillerine incelediğimiz konudan sonra zikredeceğimiz tarzda bakınız. Açıkladığım şeyi düşün. La raybe fihi, onda kuşku yoktur ifadesindeki lam elifin düğümünü çöz ki iki elif haline gelsin. Lamın eğrisi muttakin yani takva sahipleri ifadesindeki nun harfinde ortaya çıkmıştır. Bunun sebebi El-Ahir ismindeki elifin lamdan sonra gelmesidir. Bu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendisini bilen Rabbini bilir dediği hadiste kul için kendisini bilmekle gerçekleşen marifettir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz lamı bilmeyi elifi bilmeye öncelemiş, lam elife delil haline gelmiştir. Bunlar tek zata dönüşecek şekilde karışmamış, her biri kendi zatıyla ötekinden ayrışmıştır. Bu nedenle delil ve delillendirilen bir araya gelmez. Fakat delilin yönü delil ile delillendirilen arasındaki bağdır. İşte bu lamın elife bitişmesinin anlamıdır. İki elif yani A ve A'yı çarptığında tek elif, tek A meydana gelir. Bitişmenin yani ittisal ve vuslatın hakikat ve anlamı budur. Hadis yani sonradan olan ile kadimi çarptığında dışta meydana gelen hadis olacaktır.
Kadim, hadisin görünmesiyle gizlenir. İşte bitişme ve bir olmanın anlamı budur. Allah şöyle buyurur. Rabbin meleklere yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti.
وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ.
Bu ifade Cüneyd el-Bağdadi Hazretlerinin Hapşıran'a söylediği hadis, yani sonradan olan kadime bitiştiğinde geride izi kalmaz sözüyle çelişir. Çünkü söylenen bağlam farklıdır. Görmez misin ki la raybe fih'deki lam elif el kürsi ile nasıl birleşmiştir? İki zat la olarak ortaya çıkar. Yani la raybe fih'teki lam elif olarak ortaya çıkar. Bunların birleşmesinin nedeni bilinmez. Arş, kendine dönme ve kavuşma esnasında o ikisini ayırır. Böylece iki zat bu şekle göre el, E ve L harfleri el haline gelir. Lam kendi hakikatiyle ortaya çıkmıştır. Bitişme ve bir olma makamında onu kendi suretine döndürecek kimse karşısına çıkmaz. Böylece dairenin yarısını lam elifte gizlenmiş lamdan bileşiklik ve duyu alemine çıkarttık. Geride iki elif yani A, A şeklinde fark makamında kaldı. Biri bir ile çarptık ki bir şeyin kendisiyle çarpımı demektir. Bir meydana geldi. Biri bir ile çarptık, bir meydana geldi. Yani elif. Böylece bir, diğer biri giyindi ve bir örtü oldu. O halde bir görünendir ve ibda edilmiş, yani yaratılmış halifedir. Diğeri örtünen oldu. O ise gizlenen, başka bir anlatımla ibda eden, yani yaratıcı kadimdir. Örtüneni ise sadece örtünün batını bilebilir. Ki o da cem halinde gerçekleşir. Orada örtü, örtülenin suretine dönüşür.
Binaenaleyh birdir dersen doğru söylemiş olursun. İki zat dersen hem görerek ve hem de keşif itibarıyla yine doğru söylemiş olursun. Şu mısraları söyleyen şairin hakkı var. Cam incelmiş, şarap incelmiş. Bir bir şeklini almışlar. İş karışmış. Sanki cam şaraptır, kadeh değil. Sanki şarap kadehtir, şarap değil. Örtünün zahiri neyi örttüğünü asla bilemez. Sadece kendi zatının batınını bilebilir. Zatının batını onun perdesidir. Aynı şekilde hakkı bilen değil, ancak bilgi bilebilir. Nitekim ona Celle Celaluhu gerçek anlamda hamd edecek olan da hamd sahibi değil, hamddir. Sen onu Celle Celaluhu ancak bilgi vasıtasıyla bilirsin. Bilgi senin perdendir. Binaenaleyh sen bilinenle örtüşse bile ancak kendinle var olan bilgiyi görebilirsin. Bilgin seninle vardır ve gördüğün ve taptığın şey kendi bilgindir. Zinhar hakikat yolunda yürürsen mutlak anlamda bilineni bildiğini iddia etme. Sen sadece bilgiyi bildin. Bilineni bilen sadece bilgidir. Bilgi ile bilinen arasında derinliğine ulaşılamayan deryalar vardır. Hakikatleri farklı olduğu halde bunların birbirine ilişmesinin sırrı girilmesi çetin bir denizdir. Hatta ne işaret ne ibare onu taşımaya güç yetirebilir. Keşif ise çok ince perdenin ardından onu izleyebilir. Yine de inceliği nedeniyle basiret gözünün önünde bulunuyormuş gibi ona temas edilemez. Söz konusu sır anlaşılması çetin bir iştir. Onu ancak kendisini yaratan bilebilir. Kadim olsun, hadis olsun, bir şeyi o şeyin kendisinden bildim diyenin idrakinin nerede durduğuna bakınız. Bu ifadenin sonradan meydana gelenle ilgili olması gerekir. Bilinmek için kadim uzak kine uzaktır. Çünkü onun benzeri yoktur. Onun bilgisine Celle Celaluhu nereden ulaşılacak? Onu Celle Celaluhu bilmek nasıl mümkün olacak? Bu önemli mesele hakkında açıklama bu bölümün 3. kısmında gelecektir.
Örtünün dışı istiska makamında bulunmak koşuluyla örtüleni ancak varlık yönünden bilebilir. Sonra bu bilgi kaybolur ve gider. O cezbe bilgisi değil, neden bilgisidir. Cennet ehlinin cennetteki hakkı görmeleri budur. Söz konusu görmenin nedeni sadece belli bir vakitte gerçekleşen tecellidir. Futuhat-ı Mekkiye'nin cennet bahsinde o tecelliden söz edeceğiz. Bu ayrım makamıdır. Örtünün batınının ehli sürekli müşahede eder. Bununla birlikte zahirleri, yani görünen tarafları sıfatlar kürsüsünde bulunur ve batının müjdeleri ile nimetlenirler ki söz konusu hal kavuşma nimetidir. Zalike yani şu, işaret zamirinin fail veya faili belirsiz mef'ul olarak değil, müpteda yani özne olmasındaki hikmete dikkat ediniz. Zalike la raybe fihi, onda kuşku yoktur cümlesinin faili olamaz. Fail olsaydı belirtilen hükmün aksine kuşku meydana gelirdi. Çünkü failin yeri la hüvedir. Kendi niteliği olmayan bir şey nasıl ona nispet edilebilir ki? Ayrıca zel harfinin makamı bunu imkansız kılar. Çünkü zel hakikatler var idi. Onlarla beraber başka bir şey yoktu denilen hakikatlerdendir. Bu nedenle zel, elif, dal, ra, z, vav gibi kendisinden önce gelen harflere bitişir. Zalike için faili adlandırılmamış mef'ul de demiyoruz. Çünkü bir şeyin mef'ul olması için özel bir şekilde bir kelimenin onu öncelemesi gerekir. Bu konunun yeri nahivdir. Burada kitap fiilin kendisidir. Fiil hakkında ise fail veya mef'ul denilmez. O yani zalike merfudur. Binaenaleyh ancak müpteda olabilir. Müptedanın anlamını ise ilk bakışta kendisinden başkası bilemez. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Evet, Rabbimizsin dediler.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Şöyle iddia edilebilir. Her müptedada iptidanın yani başlangıcın etkileyen olması zorunludur. Şöyle deriz, haklısınız. Burada müptedada ümmül kitap yani kitabın anası amildir. Dolayısıyla o kitapta amil olan iptidadır. Hak veya halk olarak her şeydeki amil Rab Allah'tır. Bu nedenle Allah bana ve ana babana şükret ayetiyle dikkat çekmiş, önce şirk koşmuş, sonra dönüş banadır demiş ve böylece birlemiştir.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
O halde şükür tefrika, ikilik, ayrım makamındandır. Aynı şekilde örtüye de şükretmen gerekir. Çünkü o örtünene ulaştıran bir sebeptir. Örtünün ve senin döneceğin yer örtülenedir. Herkes kendi yaratılışına göre ulaşır.
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Söylediğimiz şeyi anla. Zel ve elif harflerinin makamının farkını ayırt et. Bununla beraber o ikisi önce hal ve makam, ardından makam ve hal olarak mukaddes birlik mertebesinde ortaktır.